Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, Burkina Faso'dayız. Senelik rutin ziyaretlerimizi hem mescit, medrese ve devam eden inşaatlarımızı yerinde takip için Burkina Faso'dayız. Ve şu an Pelle'deyiz. Pelle'de 2018 yılında açılan kuyunun yanındayız. Şöyle bakın, burada günün her saatinde, her anında bu kariye halkı ihtiyacını gördüğü gibi, gördüğünüz gibi hayvanların da istifade edeceği yalaklar oluşturularak oralardan sadece insanlar değil, hayvanlar da su ihtiyacını karşılamış oluyorlar. Buradan bu depolama sistemiyle birlikte şuradan hemen gördüğünüz gibi kazılarak biraz sonra inşallah oraya yürüyerek gitmiş olacağız. Medreselerimizin olduğu yere kadar yaklaşık 600 metre hat çektik. Bu çekilen hat ile beraber orada hem buradaki kuyudan, yani su kuyusundan çok bereketli bir suyu oldu elhamdülillah. Hem oradaki medresede bulunan yavrularımız, talebelerimiz ve aynı zamanda oradaki halk da istifade ettiği gibi aynı zamanda örnek olarak birkaç hektarlık yer ayrıldı. Orada zirai çalışmalarda buradan çekilen, hat ile çekilen sudan inşallah başlatılmış olacak. Burada mümin ve Müslüman kardeşlerimiz başta olmak üzere tüm mağdur ve muhtaç insanlara ülkemizden, gerek ülkemizden gerek ülke dışından İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu vasıtasıyla buradaki kardeşlerimize el uzatan siz değerli kardeşlerimize buradan Pelle'den çok çok selam ediyorum ve her birlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ne mutlu bu kervanın içinde olanlara, ne mutlu bu hizmet kervanına gönül verenlere, ne mutlu gece gündüz gönlü kalbi bu insanlar, bu mağdur insanlarla birlikte olanlara diyorum. Buradan Pelle'den hepinize selam ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.